Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben Brawl Stars'ı çok önceden oynardım. Kanalı açtıktan sonra yeniden oynamaya karar verdim. Yuhuu! Karakter çıkmadığı için oyunu bırakmıştım. Ama şimdi geri döndüm. <laughs> Sizlere Brawl Stars'ı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi oynuyorsunuz oyunu, tamam mı? Bakın. Üstteki şeye tıkladım. Oynuyorsunuz oyunu böyle böyle. İlk başlardan gidiyorsunuz. Şimdi karakterler falan çıkıyor. Tamam mı? Kupa yolunda ilerliyorsunuz. Sonra diyelim ki bakın. İyi. Evet. Bakın buraları tıklıyorsunuz falan filan. Bunları boş verin. Bunlar önemli değil. Sonra burada dükkan var. El Primo gibi karakterler var. Şimdi ücretsiz olarak on dört paramızı alalım. Evet. Böyle de paralar filan satın alıyorsunuz. Bunları boş verin. Sonra böyle oyunda karakterler var. Ben bugün yeni gelen karakteri, yani bugün size de karakter çıkarmaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, bende bunlar var. Arkadaşlar bende bunlar var. Bence güzel yani. Emz. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şimdi oyunu Yusuf'a bırakıyorum. Sizlerle yeniden görüşürüz inşallah. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Brawl Stars. Az, az önce arkadaşlar size anlatmıştır. Hmm, Frank arkadaşımız. Ee, boş ver. Ee, bakın Brawl Stars'ı e, az da olsa size anlattı. Şimdi buradan e, böyle yerler var. Tamam mı? Ee, böyle yerler var. Burada bir şeyler falan yapıyorsunuz. Yani buradan bir şey seçiyorsunuz. Mesela ben Knockout diye bir şey seçtim. Oynaya tıklıyorsunuz. Ben Frank karakterini seçtim. Frank karakteriyle oynayacağım. Hadi bakalım. Ee, kısaca ilk önce anlatalım. Size bugün tüm modları göstermeye çalışacağım. Video uzun olabilir. Ee, oynamayı unut... Vallahi Allah Allah, sen ne yaptın kanka? Eee, gerizekalı. Lan ilkten Piper. Lan ne yaptınız ya? Azıcık düzgün oynalar bizimkiler. Yani oynasınlar, oynayamıyoruz. Ne?
Arkadaşlar ben bunu fazla oynamadığım için pek oynayamıyor olabilirim. Çok özür dilerim ama ben büyük ihtimalle şu an oynayamıyorum. Allah Allah. Maçları bitiremiyorum yani. Mark White zafer. Tamam. Şimdi arkadaşlar yandan tıklayamadığım için üstten yapacağım. Çünkü devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an berabereyiz. Üçünü birden alan kişi kazanıyor. Gel lan buraya. Al. Ay çok teşekkürler. Dur dur şurada can toplayayım. Gel lan buraya. Hii, Allah. Vallahi kaybettik. Billahi kaybettik. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Al işte. Kaybettik arkadaşlar. İlk maçtan. Ee, ben şimdi Knockout oynadım. Ben bunu önceden çok az oynadığım için yapamadım maalesef Knockout'ta. Siz de görmüşsünüzdür. Şimdi başka bir karakter seçelim. Bir dakika. İlk önce sizlere elmas kapmacayı bir gösterelim. Elmas kapmacada ben neyle iyi oynuyorum? Nerede? Nerede? El Primo nerede? El Primo. Merhabalar arkadaşlar. Benim adım El Primo. Bakın havaya. Iğa. El Primo kapa çeneni. Susmuyorum lan. Evet. Primo. Aa, duvara yumrukluyorum gerizekalı gibi. Allahu Ekber. Geber. Gerizekalı. Aa, ölüyorum. Bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar büyük ihtimalle kaybedeceğim. Arkadaşlar bu, bu arada size sadece iki maç gösterebileceğim. Ee, çünkü e, eğer Brawl Stars'a yani bu video on like gelirse e, Brawl Stars'ı çekmeye devam edeceğim. Zaten kaybediyoruz. Hmm, kaybettik. Size çekmeye çalışacağım. Hmm, yani şu an bayağı az çektiğimin farkındayım. Ama altı dakika olmuş. Bu dakikaya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirmem lazım. Kısa yaptığımı biliyorum. Hayır gitmeyeceğim. Kapa çeneni El Primo. Ee, arkadaşlar bu arada e, sizlere söylemem gereken bir şey var. Hmm, Arkadaşlar istiyorsanız benim kulübüme buradan katılabilirsiniz. T R şu an size ayrıntıları gösteriyorum. Gereken kupa sıfır aile dostu. Ee, katılım sadece davetle ama ben sizin davetlerinizi kabul edeceğim arkadaşlar. Bir dakika, sohbette bir şey yazmışlar. Mal gel. Ben yazdım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Kapa çeneni.